İnsan beyninde ortalama 10 milyar sinir hücresi bulunur. Bu sinir hücrelerinin arasındaki iletişimi sağlayan bağlantı sayısı ise 100 trilyondur. 100 trilyon elbette algılarımızın üzerinde bir sayıdır. Bunu gözümüzde canlandırmak için Türkiye'nin en az 10 katı büyüklüğünde dev bir bölge düşünün. Eğer bu bölgenin tamamının ağaçlarla kaplı olduğunu ve her ağacın 10.000 tane yaprağı olduğunu kabul edersek, işte tüm bu bölgedeki yaprak sayısı beynimizdeki bağlantıların sayısına yakın olacaktır. Bu kadar çok sinir yoluyla beyne taşınan mesajlarsa, beynimizin içinde saatte 320 kilometre gibi akıl almaz bir hızla yol alırlar. Beyin hücrelerinden vücuda ulaşan sinirlerse, beyinle vücut arasında sürekli gidip gelen bilgiler için adeta bir otoban görevi görür. Kısacası bedenimizin içinde her saniye olağanüstü bir trafik vardır. Vücut organlarımızla beynimiz arasında bir tek saniye içinde binlerce farklı mesaj gider ve gelir. Dahası sadece bir dakika içinde beyinde 100 binle 1 milyon arasında farklı kimyasal reaksiyonun gerçekleştiği bilinmektedir. Bu filmi izlerken vücudunuzda gerçekleşen bütün işlemlerde yine beyin ve kaslar arasında saniyenin binde biri oranında bir süre içinde gidip gelen yüzlerce mesaj sayesinde olmaktadır. Örneğin, gözlerinizi kullanmanız, otururken arkanıza yaslanmanız, izlediklerinizi anlamanız, kalbinizin atması, nefes almanız, gözlerinizi kırpmanız, saçlarınızın uzaması, kokuları algılamanız ya da kulağınızın etraftaki sesleri duyması.
Eğer bunların tek birinin bile gerçekleşmesini sağlayan vücut işlemlerini kağıda dökmeye kalksaydınız, sayfalarca kimyasal formül yazmanız gerekirdi. Ve eğer bu formüllerde en ufak bir karışıklık olsaydı, vücudunuz kontrolden çıkardı. Saçlarınızı tararken elinizi gözünüze sokabilir veya yürürken adım atmayı başaramayıp yere kapaklanabilirdiniz. Ama Allah, insanı o denli mükemmel yaratmıştır ki, vücudumuz dünyanın en karmaşık işlemlerini kusursuzca yerine getirir. Buna karşılık insana düşen, kuşkusuz kendisini yaratmış olan Allah'a şükretmektir. Bu film boyunca Allah'ın sonsuz delillerinden sadece az bir kısmını inceledik. Allah çevremizdeki ve bedenimizdeki her detayda varlığının kesin delillerini bize bildirir. Bu büyük gerçeği düşünmek ve hatırlamak, Allah'ın yarattığı her insan için bir sorumluluktur. Allah bir ayette şöyle bildirir. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Allah'ın size verdiklerini bir düşünün. Hayatınızı sürdürebilmeniz için özel yaratılmış, tüm detaylarıyla ince ince planlanmış bir dünyada yaşıyorsunuz. Dünyaya gelmek için ve bu düzeni sağlamak için hiçbir şey yapmadınız. Sizin bu konuda hiçbir katkınız olmadı. Sadece bir gün gözünüzü açtınız ve kendinizi sayısız nimet içerisinde buldunuz. Görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Tüm bunların tek nedeni Allah'ın sizi yaratmayı dilemiş olmasıdır. Buna karşılık Allah'ın bizden istediği ise ona şükredici olmamızdır. Bir Kur'an ayetinde şöyle buyrulur. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme ve gönüller verdi.
Bu fiziksel gerçekler bizi tartışılmaz bir sonuca ulaştırır. Bizim gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz ve adına madde, dünya ya da evren dediğimiz kavramlar sadece ve sadece beynimizde yorumlanan elektrik sinyalleridir. Örneğin dış dünyada bir kuş görürüz. Fakat gerçekte bu kuş dış dünyada değil, beynimizdedir. Kuştan yansıyan ışık parçacıkları gözümüze ulaşır ve burada elektrik uyarılarına çevrilir. Bu uyarılar sinirler aracılığıyla beyindeki görme merkezine iletilir. Gördüğümüz kuş aslında beynimizdeki elektrik sinyalleridir. Eğer beyne giden görme sinirini keserseniz kuş görüntüsü de bir anda yok olur. Aynı şekilde duyduğumuz kuş sesleri de aslında beynimizin içindedir. Kulaktan beyne giden siniri kesersek geride hiçbir ses kalmaz. Kısacası şeklini gördüğümüz, sesini duyduğumuz kuş, beynin elektrik sinyallerini yorumlamasından başka bir şey değildir. Burada üzerinde düşünülmesi gereken ayrı bir noktada uzaklık hissidir. Uzaklık, örneğin bu ekranla aranızdaki mesafe, beyninizdeki bir boşluk hissinden başka bir şey değildir. Bir insanın kendinden çok uzakta sandığı maddeler de aslında beyninde tek bir noktada toplanmış görüntülerdir. Örneğin insan göğe bakıp yıldızları seyreder ve bunların kendinden milyonlarca ışık yılı uzakta olduklarını sanır. Gerçekte ise yıldızlar onun içinde, beynindeki görüntü merkezindedir. Siz bu filmi izlerken içinde oturduğunuzu sandığınız salonunda aslında içinde değilsiniz. Aksine salon sizin içinizde. Bedeninizi görmeniz sizi salonun içinde bulunduğunuz hissine kaptırır. Ancak unutmayın, bedeniniz de beyninizde oluşan bir görüntüden ibarettir.
Buraya kadar sürekli olarak bir dış dünyadan, bir de bizim gördüğümüz ve beynimizde oluşan bir algılar dünyasından söz ettik. Ama dış dünyaya hiçbir zaman ulaşamadığımıza göre böyle bir dünyanın gerçekten var olduğunu bilebilir miyiz? Elbette ki bilemeyiz. Çünkü bizim muhatap olduğumuz tek gerçek zihnimizde yaşadığımız algılar dünyasıdır. Ünlü filozof George Berkeley bu şaşırtıcı gerçek hakkında şu yorumu yapar. Nesnelerin varlığına kendilerini gördüğümüz ve dokunduğumuz için bize algılarımızı verdikleri için inanırız. Oysa algılarımız sadece zihnimizde var olan fikirlerdir. Bütün bunlar madem ki sadece zihinde var olan şeylerdir, öyleyse evreni ve maddeyi zihnin dışında varlıklar olarak hayal ettiğimizde büyük bir yanılgının içine düşmüş oluruz. Maddeyi zihin dışında bir varlık sanmak gerçekten de yanılgıdır. İzlediğimiz algılar pekala yapay bir kaynaktan geliyor olabilir. Bunu şöyle bir örnekle zihnimizde canlandırabiliriz. Önce beynimizi vücudumuzun dışına çıkarıp cam bir küpün içinde yaşattığımızı varsayalım. Bir de bunun yanına her türlü bilginin kaydedilebildiği bir bilgisayar yerleştirelim. Sonra herhangi bir ortama ait görüntü, ses, koku gibi verilerin elektrik sinyallerini bu bilgisayara yükleyelim. Bu bilgisayarı elektrik kablolarıyla beynimizdeki algı merkezlerine bağlayalım ve bilgisayara yüklediğimiz bilgileri beynimize gönderelim. Beynimiz bu sinyalleri algıladıkça bunların karşılığı olan ortamı görecek ve yaşayacaktır. Bu bilgisayardan beynimize kendi görüntümüze ait sinyalleri de gönderebiliriz. Örneğin bir masada otururken algıladığımız bütün görme, işitme, dokunma gibi duyuların elektriksel karşılıklarını beynimize yollayabiliriz. Bu durumda beynimiz kendini bürosunda oturmakta olan bir iş adamı sanacaktır. Bilgisayardan gelen uyarılar devam ettikçe de bu hayali dünya devam edecektir. Yalnızca bir beyinden ibaret olduğumuzu asla anlayamayız. Kısacası maddesel karşılıkları olmayan algıları gerçek sanarak aldanmamız çok kolaydır. Nitekim rüyamızda da böyle olur.
Duyu organlarımız aracılığıyla bize ulaşan bilgiler bir dizi işlem sonucunda elektrik sinyallerine dönüşür ve bu sinyaller beynimizin ilgili noktalarında yorumlanır. Biz bu yorumlar sonucunda bir kişiyi görürüz, bir çiçeği koklar veya rüzgarda sallanan yaprakların hışırtısını duyarız. Yani gerçekte ne tatlar, ne sesler, ne de görüntüler vardır. Beynimizde bulabileceğiniz tek şey elektrik sinyalleridir. Doğduğumuz andan itibaren çevremizde renkli bir dünya görür, rengarenk bir ortamla karşılaşırız. Oysa evrende tek bir renk dahi yoktur. Renkler beynimizin içinde oluşur. Dışarıda sadece farklı dalga boylarına sahip elektromanyetik dalgalar vardır. Yani algıladığımız dünya bizim içimizdedir.
Maddenin gerçeği nasıldır? Bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Gerçeği de bizim gördüğümüz gibi mi? Yani bir yaprağın yeşili dışarıda da böyle mi?
Peki ya bir hayat boyu kapkaranlık, sessiz kafatasının içinde kendisine gösterilen görüntüleri izleyen, düşünen, sonuç çıkaran, karar veren bilinç sahibi varlık kimdir? Bilinci meydana getiren varlığın, şuursuz atomların oluşturduğu su, yağ, protein gibi maddelerden meydana gelen beyin olmayacağı açıktır. Beynin ötesinde çok daha farklı bir varlık olmalıdır.
Bu varlık her şeyi o kadar gerçekçi yaşar ki, hiç kimse duyduğu sesin aslıyla muhatap olmadığını fark edemez. Bu varlık Allah'ın benzersiz bir ilimle yarattığı ruhtur. Beyin, ruha ait özelliklerin ortaya çıkışında sadece bir aracıdır. Bu gerçeği reddeden materyalistler, ruhu beynin bir fonksiyonu gibi göstermeye çalışırlar. Oysaki son 100 yıldır beyin konusunda yapılan araştırmalar, söz konusu materyalist iddiayı çıkmaza sokmuştur. İnsan bilinci beyne indirgenememekte, beynin fonksiyonlarıyla açıklanamamaktadır.
Bu nedenle materyalistler insan bilincini açıklamak gerektiğinde çaresiz kalırlar. Bunlardan biri olan Wilder Penfield, yıllarca süren çalışmalarından sonra ruhun varlığının inkar edilemeyecek bir gerçek olduğu sonucuna varmıştır. Penfield'ın sözleri şöyledir.
Aklı sadece beyin fonksiyonu olarak yıllarca açıklamaya çalıştıktan sonra bir kişinin varlığımızın iki önemli unsurundan meydana geldiğini savunan fikri benimsemesinin daha mantıklı olduğu sonucuna vardım. Aklı, beynin içindeki sinirsel işlemler bazında açıklamanın imkansız olacağı kesin gözüktüğü için varlığımızın iki önemli unsuru, madde ve ruh açısından açıklanması gerektiğini anladım.
Bilim adamlarının ulaştığı bu gerçek, Allah'ın insanlara Kur'an'da 1400 yıl önce bildirdiği bir gerçeğin ifadesinden başka bir şey değildir. Allah insanı bedeniyle yarattığını ve sonra da ona ruh üflediğini şöyle haber vermiştir.
Ki o, yarattığı her şeyi en güzel yapan ve insanı yaratmaya bir çamurdan başlayandır. Sonra onun soyunu bir özden, basbayağı bir sudan yapmıştır. Sonra onu düzeltip biçime soktu ve ona ruhundan üfledi.